Diyen bütün cemaat-ı Müslümin'in ölmüş ve geçmişlerin ruhu için, vatan, millet, din, bayrak ve namus için savaş meydanlarında aslanlar gibi çarpışıp ölen
Daima ilkeli davranmıştır. İlkelerinden asla taviz vermemiştir. Ben de onun yanında yetişen, e, belediyeciliği öğrenen, siyaseti öğrenen bireylerden birisiyim. Eğer ben de ondan sonra belediye başkanlığı yapma şerefine nail olduysam, Sayın rahmetli Cöbekoğlu'nun açtığı yoldan yürüdüğümüz, ilerlediğimiz için e, bu belediye başkanlığını yaptık.
Ailesine, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Bugün bizleri de yalnız bırakmadığınız hepinize teşekkür ediyorum. Ve büyüğümüz, belediye başkanımız, saygıdeğer insan Ruhi Cöbekoğlu'nun önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ediyorum. Olmaz. Baştan deseydin olur. Baştan deseydin olur. O zaman partinin önünde konuşuruz.
Peki öyle. Başkan niye konuşturmadı ki ya?
Bakın şimdi baştan konuşmayı teklif etse evet, niye konuşmasın? Baştan konuşur, arkasından konuşulmaz. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne gidelim, orada konuşalım. Yani şimdi bu hoş değil.
Burada parti olmaz, burada parti mi olur?
Ama bakın, ama
Sorsaydınız keşke Sayın Başkan. Sorsaydınız keşke.
Bakın.
Sorsaydınız keşke.
Sayın Başkan, burada en son
Keşke kapatmasaydınız, sorsaydınız değil mi?
Efendim bunu bir dua ile bitirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sorun yani, biz herkes değiliz.
Salatu vesselamu ala Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Herkes bir tane Amin.
İki tane milletvekili var, olmaz.
Yani. Hocam bir dakika hocam.
Burası tören yeri olduğu için Sayın Başkan'ın konuşabilir.
Konuşabilirsiniz o zaman, buyurun konuşun.
Lütfen başkan.
Buyurun konuşun.
İki tane vekil var, olur mu öyle şey?
Vekiller de konuşsun, herkes konuşsun. Biz o değil.
E sorun ama lütfen yani.
Biz belediye başkanı olduğu için çok fazla aramızda bizim belediye başkanı, herkes konuşsun olmaz. Her şeyin bir protokol şeyi var.
Karadeniz Ereğli siyasetinin duayen bir ismini kaybettik. Yaklaşık yetmiş beş yılını siyasete ayırmış, Karadeniz Ereğli'de on sekiz yıl belediye başkanlığı yapmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllar boyu bayrağını dalgalandırmış, Karadeniz Ereğli'ye attığı imzalarla bilinen ve saygıyla gömülmeyi bu imzalarla hak eden Sayın Ruhi Cöbekoğlu'nun naaşının başındayız. Kendisi Ereğli Belediyesi'nin su ve kanalizasyonunun altyapısını hazırlayan, Ereğli'ye sayısız imzalar atan, İşçi sözleşmelerinde hiçbir talep olmadan bir Mayıs işçinin bayramıdır yazdıran ve TANSA gibi kuruluşlarla Ereğli hizmetine, Ereğli'ye hizmetler sunan çok önemli, çok saygıdeğer bir insanı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Ben de Sayın Başkanımızla beraber, o belediye başkanı iken ben il başkanı olarak görev yaptım ama daha öncesinde tanıyorum. Sayın rahmetli Ruhi Cöbekoğlu, Cumhuriyet kurulduktan sonra doğan ilk çocuklardandı. Bir nevi Cumhuriyet'in ışıklarındandı ve tüm yaşamı boyunca o şekilde mücadele etti. Çok örnekler bıraktı bizlere. En başta insan olarak, abi olarak ve bir belediye başkanı olarak nasıl yapılır bir belediyecilik? Belediye malları, kamu malları nasıl korunur? Nasıl projelendirilir? Bu şekilde bizlere çok e, örnek oldu. Biz çok üzgünüz.
Bugün ebediyete uğurladığımız değerli Ruhi Cöbekoğlu'nu yalnızca başarılı hizmetleri olmuş bir belediye başkanı olarak anmayacağız. Kimi insanlar ömrünü bir şeylere vakfeder. Sevgili Ruhi abi ömrünü Ereğli'ye vakfetmiş bir insandır.
Güzel Ereğli'mizi güzel Ereğli yapan en önemli değerimizi kaybettik. Dürüstlüğüyle, çalışkanlığıyla herkese örnek bir insandı. Cumhuriyet çınarıydı. Cumhuriyetle beraber yaşıttı. Hepimizin ondan öğrendiği çok şey var. Üzüntümüz çok büyük. Mekanı cennet olsun, ışıklar içinde yatsın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu.